Herkese ne yapıyoruz? Merhaba. Buradan söylüyorum. Bugünleri arkadaşlar sizinle resim yapmak istiyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yani ilk önce istiyorum bu nasıl bir resim olsun? Popit çekeceğim önce. Öncelikle kalıbını çıkarıp geliyorum arkadaşlar. Bu videolama kanalıma abone olun, videolarıma like atarsanız çok sevineceğim arkadaşlar. Kalıbı arkadaşlar doğru düzgün çıkmadı ancak neyse artık zorundayız. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 5, 6. Önce 6 tane böyle çizeceğim. 3, 3 tane çizeyim. Ben aslında güzel çiziyorum ancak burada çalışıyorum gibi. Eğer bu resim kardeşimle güzel resim yaptık videosuna bakmamasınızsa bakmalısınız. Çünkü orada paletim çok güzel çıkmıştı. Siz yani bakmalısınız. Aslında güzel çekiyorum ancak ne bileyim ya. Bakanlar bilir arkadaşlar. Daireleri de çiziyorum ya. Ayaklarım gösteriyor. Bu arada kombinimi gösterebilirdim ancak göstermiyorum. Çünkü aynadan göstersem görürsünüz yüzümü. Ay elim yoruldu. Benim de kamera var diye çok kötü çıkıyorum. Keşke ablam gelip benim için kamera olsaydı. Ancak nasılsa bir şey yapıyor. Neyse arkadaşlar burada yazın popit. Yıldızı da çizdim. Şimdi geçelim. İkincide ne çizeceğiz? İkincide istiyorum güzel bir şey çizelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ikincide kalp çizeceğim. Kalp. Ancak güzel kalp olmalı. Elimde kamera olsa da çok güzel çizmeye başardım be.
Hangi tarafı güzel? Bura benim sağım. Bura benim sağ. Sağ. Sağ yazıyor. Burası sol. Sağ yazdım ya bura. Neyse arkadaşlar, böyle. Videomuz sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve ne yapıyorsunuz? Like atmayı unutmuyorsunuz. Şaka yaptım. Videomuz bitmedi. Hala sizin de videomuz olacak. Başka bir tane daire çizmek için bir şey getireceğim. Ay içinde ne var ya onun? Ay 2 saatte. Of. İçindeki o kötü şeyleri çıkartamadım. Dairemi çekip gidiyorum. Dairelerimi çizdim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun başını biraz rengini güzel yapmak istedim. Böyle olsun. Yok ya. Biraz kötü oldu ancak neyse. Ben buradan da biraz fon vermek olur yani. Arkadaşlar biraz fon vermem kötü oldu. Ancak şimdi düzelteceğim. Geleceğim. Böyle yaptım arkadaşlar. Sizce nasıl yaptım? Biraz da yapayım bence. Böyle. Şimdi gözlerini çizelim. Ağzını. Böyle burnu.
Bu da at kılığı olsun. At kısa. Burada da 3, burada da 1, 2, 3, 4. Böyle. Şimdi ağaç dalı, güya ağaç dalıymış gibi yapalım. Bu resim daha güzel oldu. Bu güzel oldu. Bir de popit yok ya. Güzel olmadı. Bu biraz güzel oldu arkadaşlar. Neyse. Artık sonuncu resmimize geçelim mi? Geçmeyelim mi? Bence geçmeyin. Ancak bir tane göz çekmeyi göstereceğim şimdi. Bura beyaz olmalı ancak olamadı. Kirpikleri ben güzel çekemiyorum. Zaten. De kaş çekeyim. Hiç olmazsa köşede yalan başla. <laughs> Aa ya kötü oldu. Ah. Kötü oldu ya. Kankalar, yanlarım. Sizce nasıl oldu? Bir taraftan çaktım. Şuradan da saç olsun, eşi olmasın. Saç da olmadı be. Bunu şimdi puanlıyorum. İlk önce Pop'te puanım 10'dan 5 olsun. Buna 10'da 8 olsun. 10'da 10 olsun. 10.
4 yıldız. Artık o birinde yıldız olsun. Artık böyle yazmak zorundayım burada. Videomuz çünkü sona erecek. Ve birazdan bitecek. Şurada da yıldız ya da böyle yapayım. Böyle kalp çizeceğim bunlara. Kalp kalp çok güzel oldu. Neyse şimdi defterimizi bağlayalım. Bu videoyu izleyenlerin her biri like atmalı. Çünkü burada eziyet var sonuçta. Şortum burada. Burada yani giyindiğim şeyler. Bu arada kombinimi size göstermek istiyorum. Yüzümü göstermeden. Böyle arkadaşlar. Şimdi defterimi koyayım çantama. Şöyle yaparım ya bunları. Bence yani. Sonra yapmalıydım. Kalemliğimi düşüyor. Ay. Ne oldu? Bitmedi, koydum mu? Bu arada arkadaşlar Turhan'ın, yani Turhan benim Azerce adım. Tekçe adım artık yok. <laughs> Artık yok yani, artık yok. Türkçe. Burada bana en yakın okuldan arkadaşlarım nasılsa bir şey söylemesin. Yani eğer izlediyse. Bu arada odamız şu şekilde. Çantamız. Çorap var. <laughs> Çorap ne geziyor? Bu çorap. Siyah ablamın da vardı ya. Ablamın vardı. Neyse 2 saat karıştırmayacağım. Bilmiyorum kimin çorabı. Babamın da olabilir. <laughs> Yani ben. Neyse. Dışarını göstereyim son defa. Bir de gözlüğümü açılmıyor. Bir de gözlüğüm de. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.